Şu anda bir ilk yapıyorum ve kanalımda sosyal medya uygulaması olaraktan TikTok'tan bahsediyorum. Bu videomuzda TikTok'ta bir kez daha olsa video atanların aklından geçen bir sorudan bahsedeceğiz. Başlıkta da görmüş olduğunuz gibi videomun TikTok'ta nasıl keşfete düşebilirsiniz, bunun hakkında konuşacağız. Herkese merhabalar, ben Mevlüt Aydemir. Eğitim ve sosyal medyaya dair video yaptığım YouTube kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere araştırmalarım neticesinde ve kendimle nasıl videoları keşfete düşürdüm bunun hakkında konuşmak istiyorum. İlk ele alacağım konu videoların kalitesi olacak. Eğer video kaliteniz çok yüksek ise keşfete çıkmakta bir adım öndesiniz diyebilirim. TikTok fenomenlerine baktığımız zaman en düşük elindeki cihazlar iPhone X veyahut da X R ve en kötüsü, yani onlara göre en kötüsü on bir olabiliyor. Kolay kolay Android cihazlar kullanmazlar. Ama elinizde Android bir cihaz varsa başka bir çareniz elbette ki yok. Ama eğer Android cihazınızın, eğer Android cihazınızın kendi kamerasından çekip editleyip atarsanız bir çözüm yolu olacaktır. Bu maddemizi geçtikten sonra video içeriğine gelelim. Eğer bu işte iyi bir yere gelmek istiyorsanız revaçtaki etiketleri videolara bakmanıza fayda var. Ben iki kere revaçta olan etiketleri kullandım ve ikisini de keşfete düşürmeyi başardım. Burada dikkat ettiğim nokta ise video ile alakalı etiketler koydum. Daha sonrasında ise birkaç tane daha revaçta olan etiketleri koydum yanlarına. Diğer TikTok fenomenlerinin yapmış olduğu içerikleri fark ederseniz diğer küçük takipçili içerik üreticilerinde taklit etmeye çalışıyorlar. Ve içeriği tutmuş olan kişilerle düet yapmaya da çalışın. Düet yapmak sizi keşfette de ön plana çıkartmada güzel bir taktik olacaktır. Bunun yanı sıra popüler olan sesleri kendinize uygun bir içerik ile dublaj yapmak da sizin için bir faydalı olacaktır. Bir diğer önerim ise TikTok'ta nasıl yapılır içerikleri şu zamanlarda en iyi video arasına girebilmekte. Örneğin evinizde veyahut da balkonunuzda yaz için bir mekan hazırlıyorsanız ve bunları parça parça TikTok'ta paylaştığınız zaman izleyiciler için merak uyandırıyor diyebiliriz. Mesela size sorular sordukları zaman bu ürünün fiyatı nedir ya da nereden aldığın gibisinden sizlere tekrar edici içerikler çıkmaktadır diyebilirim tekrardan. Erkekler için arabanızı çekip tamir, tadilat gibisinden veyahut da nasıl arabayı parlatabiliriz gibisinden bu tür videolarda çekerseniz keşfete rahat çıkabilirsiniz. Biraz öncesinde popüler dublaj seslerini kullanın demiştim. Bunun yanında popüler şarkıları da kullanmanıza elbette ki fayda var. Bir videomda hem popüler sesi ve popüler bir etiketi kullandım. Milyona yakın izlenmem oldu. Güzel ve işe yarar bir taktik olacaktır. Çekmiş olduğunuz videoları çok uzun tutmayınız. İzleyiciler kısa videoları severler. Bu YouTube, Instagram ve tüm sosyal medya uygulamaları için geçerli diyebilirim. Hatta benim bu çektiğim video için bile geçerli.
Videolarınızı kısa tutunuz dediğim gibi. Bir yükleme zamanınız elbette ki olsun. Örneğin sabah saatlerinde video yüklemeyin. İkindinden sonra video yükleyin ki insanlar evlerinde oluyorlar ve yemeklerini yedikten sonra tüm herkes telefonlara veyahut da bilgisayarlarına çöküyorlar. Aynı zamanda bugün video attığınız aradan bir hafta sonra geçti, yükleme yapmayın. En geç iki gün arayla bir video atın ki algoritma sizin videolarınızı ön plana çıkartmaya çalışır. Bir fark ettiğim nokta bulunmakta. Onu da sizlere paylaşıp videoma son vermek istiyorum. Bazı videolarda revaçta olan etiketler olmayabiliyor. Ama o videoda nedense keşfete çıkabiliyor. Bunun amacı yeni bir anahtar kelime olduğunu düşünüyor TikTok ve eğer sizin videonuz anlık olaraktan birkaç saat içerisinde iyi bir etkileşim alırsa içeriğiniz tutmuş oluyor. Bunun aynısını diğer içerik üreticilerinin videolarındaki etiketleri de alıp sizler de yapabilirsiniz. Sizler TikTok'ta yapmış olduğunuz taktikler nelerdir? Yorum kısmında belirtirseniz izleyiciler için faydalı olabilir. Umarım videom işinize yaramıştır. Bana destek olmak adına kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir başka eğitici video ile görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hey sen, ekran başındaki Mevlüt Aydemir YouTube kanalına göz atmadın mı? O zaman bu videodan sonra seni bekliyoruz. Acele et!